Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Afrika kıtası Kamerun'dan hepinize selam olsun. Huzur Ver Derneğimizin kıymetli hayır sahibi abilerimiz, ablalarımız. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerin destekleriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşrif ettiği şu kutlu günde, şu mutlu günde sizler de buradaki yetim kardeşlerimize iftar sofraları kuruldu. Rabbim sizlerden razı olsun. Bugün buraya yemek verilmesine vesile olan Ahmet Altın Kaynak abimize Peygamber Efendimiz adına yemek ikramında bulundu. Rabbim kendisinden razı olsun. Rabbim de onu Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Şefaatine nail eylesin. Evlatlarını salih saliha eylesin. Nesillerini hayırlı eylesin. Burada bugün binlerce yetim kardeşimize iftar sofraları kurduk. Şükürler olsun. Yemekte de görüşmek üzere. Afrika'dan, Kamerun'dan selam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Afrika kıtası Çad ülkesinden hepinize selam olsun. Evet kıymetli bağışçılarımız, şükürler olsun. Sizlerin desteğinizle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşrif ettiği şu kutlu günde, mutlu günde sizler de buradaki yavrularımızı, kardeşlerimizi sevindirdiniz. Onlara yemek ikramında bulundunuz. Rabbim de sizleri cennet nimetleriyle nimetlenmeyi nasip eylesin.